Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakın Semina'ya yeni bir oyun aldık.
Evet, hem de Elif arkadaşımla birlikte.
Şimdi Elif arkadaşıyla birlikte bu oyunu oynayacaklar. Ama ben başla deyince başlayacaksınız, tamam mı? Şimdi bu kurbağalarla bu topları kim daha çok fazla kaparsa o kazanıyor, tamam mı? 1. Hazır mısınız?
Evet.
2. Hazır mısınız?
Evet.
Elif hazır mısın?
Evet.
3. Başla. Hadi bakalım kim daha çok top alacak? Kim daha çok? Kim daha çok? Hadi bakalım yarışı kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Devam, evet. Harika gidiyorsunuz. Bravo. Bravo. Kurbağalar topları yakalıyorlar. Hadi bakalım.
Küçük mü bağlayan neden mi?
Evet, küçük kurbağalar.
Neden sanki 8
Elif sarı kurbağayı seçti. Semina da mavi kurbağayı seçti. Çok az topumuz kaldı. Toplar kaçmasın diye Semina böyle yapıyor. Yoksa kesinlikle hile yok.
Evet. Sadece top buraya kaçıyor diye düzeltiyor.
Evet. Hadi bakalım, az kaldı. Az kaldı. Kapın, yakalayın.
Bir dakika.
Bakalım kim daha çok top toplayacak?
Yoksa haksızlık yapmazdım.
Evet, haksızlık yapmıyoruz.
Bu böyle koydum.
Evet. Hadi bakalım.
Tek iki tane kaldı.
2 tane kaldı ve bu 2 tane çok diretiyor. Elif de alamıyor, Semina de alamıyor.
Şimdilik böyle idare etsek sanırım iyi olur çünkü hepsini aldım.
Dur bakalım. Şöyle ben şöyle koyacağım buraya, tamam mı? Hadi bir daha deneyin.
Dur bir dakika. Topum gitti.
Tamam, o senin topun. O giden top senin. Onu da sayacağız. Tamam mı? Onu da sayacağız.
Tamam.
Tamam. Hadi devam edin. Şu 2 taneyi de alın bakalım.
Ben hepsini alacağım.
Onlar kıpırdamıyorlar. Ben yardımcı olacağım şöyle size. Bir daha deneyin.
Dur bir dakika.
Hadi.
Hemen başlamayalım. Şu benim topları şuraya getireyim.
Tamam, onlar orada dursun. Onlar orada dursun. Hadi. Devam edin.
Ya. <laughs>
Hadi bakalım.
Öyle dedim. Aha ben aldım. Hadi hadi dakika.
Devam edin. Bir türlü gelmedi o toplar ya.
Bitti.
Aldınız mı?
Evet.
Tamam. Şimdi sayacağız. Bir tane Semina'nınki, hiç kimse karışmasın. Ben sayacağım, tamam mı? Senin bir tane yere düşmüştü Semina, buldun mu onu?
Bulamadım.
Onu da bulalım. Nereye gitti acaba?
Aa, bir tane daha varmış burada. Bunu da yapalım.
Tamam.
Bunu ben alayım inşallah. <laughs>
<laughs> O bir taneyi bırakalım. Orada bir hile oldu. Nereye gitti? Buraya mı gitti? Bir tanesini çıkaracağız. Sarıydı, değil mi? Tamam. Bunu aldım. Bunu saymıyorum. Cebime koydum. Şimdi çıkan topları sayacağız. Dur, hazneleri çıkaralım, sayalım. Evet, bu Semina'nınki. Sayalım bakalım kaç taneymiş.
Bir.
Bir. Buraya koyabilirsin. Buraya koy.
Ben buraya koymak istiyorum.
Kaçmasın, kaçmasın. Buraya koy, kaçmasın.
Bu ya. Bu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
2, 3, 4, 5, 6,
yedi,
7,
sekiz,
8,
10,
9, 10 ve 11.
10, 5.
Yerdekini koymuştun değil mi?
Yok.
Yerdekini bulamadın mı? O zaman 12. Çünkü bir tane yere düştü. Birazdan bulacağız onu. Şimdi Elif'inkileri sayacağız. Şimdi Elif'inkileri sayalım.
Şimdi
Hadi Elif'ciğim. 1, sen de say. 2, 3, 4, 5, 6.
ben de sayacağım.
Yarı yarıya.
Onunki çok az.
Bu durumda oyunun galibi Semina. Semina kazandı.
Elif çok az varmış. Elif de çok az var.
Sana ödül getireceğim şimdi Semina, tamam mı?
Hem de çok az var ama olsun.
Semina, sağlıklı ödül kazandın.
Aa, yapma.
Sana mandalina. Ama bu durumda Elif'e de vermemek olmaz, değil mi? Elif de yesin mandalinasını. Beğendiniz mi oyunu?
Evet.
Tamam. Hadi siz oynamaya devam edin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Ben tuşuna basmayı unutmayın.
Semina'nın kanalına abone olun. Olsunlar mı Elif? Tamam. Hoşça kalın.